Dünyanın bloklaşması var. Yeni bloklaşması, yeni dünyada Türkiye büyük rol üstleniyor bu bloklaşmada. Rusya da tabii ki geleceğe doğru okuduğu için yanımızda oluyor. Artık o eski dünyayı unutun. Burada müttefikler oluşuyor. Önümüzdeki süreçte bütün stratejik hamleler İran'ın bu yeni bloklaşmada tarafını Azerbaycan, Rusya ve Türkiye'den yana mı yoksa yanında olmayacak mı soru işareti vardır. Büyük olasılıkla Türkiye, Azerbaycan ve Rusya yanından kullanacaktır bu seçeneğini. Keza küresel piyasada sürekli sıkıştırılan İran bu hamleyle daha güçlü bir ekonomiye sahip olacaktır. Ama tarihe baktığımızda Perslerin güvensiz hamlelerini biliriz. O zaman o İran'ın kendi seçeneğidir. Kanıp da bu birleşkenin içinde bulunmazsa o zaman Türkiye ile arasında çok sıcak bir dönem yaşanacak demektir. Ama bu olasılık çok düşüktür. Şimdi bakalım burada bütün bunları anladıysak yeni dünyadaki Türkiye'nin pozisyonunu biraz daha değerlendirmemiz gerekiyor. Evet, bütün dünyanın korktuğu Türk yolu ve Türk birleşkesi ivedilikle hayata geçirilecektir. Yarınları iyi okuyun, iyi analiz edin. Dünyanın yarısından fazlası bize kapalıydı. Açtık. Yıllarca kaynaklarımızı bırakın kullanmayı ortaya çıkaramıyorduk. Şimdi arıyoruz, buluyoruz, çıkaracağız ve işleyeceğiz. Dünyanın sanayi üssü Türkiye olacak. Evet. İnanmayan, güvenmeyenlere tekrarlıyorum. Dünyanın sanayi üssü Türkiye olacak. Petrodolar ve petrol sistemi çöküyor. Dünya yeniden şekilleniyor. Yarınların planlamalarını iyi yapın. Geçmişte kalıp da pişman olanlardan olmayın. Türk yolu güzergahındaki ülkeleri analiz edin. İhraç durumlarını bilin. Tüketim davranışlarını inceleyin. Kültürlerini öğrenin. Değerlerine bakın. İnceleyin, araştırın ki ticarette pay alın, üretimde bulunun. Ülkemiz öyle yıllar değil, aylar içinde ve aylar içerisinde daha doğrusu ekonomik şahlanmaya geçecektir. Ben tekrarlıyorum bunu çünkü birçok insan korkmuş. Korku çok yanlış bir yaklaşım. Tekrarlıyorum. Ülkemiz öyle yıllar değil, aylar içerisinde ekonomik şahlanmaya geçecektir. Siz 2021 yılının ilkbaharından itibaren çok iyi gözetleyin. Neler olacak? Boş verin goygoycuları, izleyin ve görün. Ama izlerken kendi payınız da olsun. Siz de kazananlardan olun bu yeni dünyada, yeni Türkiye'nin rolünde.
Evet, tüm dünya ülkemizden bahsediyor. Dünya savunma sanayimizden bahsediyor. Daha bu hafta dünyanın en ileride gelen dergileri, gazeteleri, televizyon kanalları, medya kuruluşları sürekli Türkiye'nin silah sanayini övdüler ve övgüler bitmedi. Size bir şey söyleyeceğim. Dışarıda bunu görüyorlar da içerideki o bir sürü hainler kategorisinde olan insanlar sürekli kendi milletini, vatanını, ülkesini neden küçümsüyor? Unutmayın onları. Hepsini iyi gözetleyin. Çünkü en kısa zamanda onların yalanları, föelleri meydana çıkacak. Dünya uyuyan dev uyandı diyor. Yeni imparatorluklar kuruluyor diyor. Bilhassa Türkiye'den bahsediyorlar. Bunu böyle sıradan vatandaş değil, dünyanın liderleri dile getiriyor. Sürmanşet haber yapıyorlar. Siz daha farkında değil misiniz? Türkler şahlanıyor. Avrupa'da ülkeler şirketlerini tutamıyor. Ekonomi göçü başlıyor. Birçok büyük devler, dev şirketler Türkiye'ye göç etmeyi planlıyor. Göreceksiniz. Hepsi bize doğru gelecekler. Bizden yana olacaklar. Burada bir şey ifade etmek istiyorum. Sizlerle neyi paylaştıysam, önden yaşanacaklarla ilgili ne türlü bilgiler verdiysem, hamdolsun bir mahcubiyet yaşamadım. Emin olun, sadece karamsar olmayın. Evet, büyük şirketler ülkelerinden bize doğru kaçmaya başlıyor. Ve bu durumu fark eden ülkeler şirketlerle farklı yaptırım uygulamalarına ve bir takım kısıtlamalara gitme yollarını başvuruyorlar. Bunu söylerken Avrupa Birliği'ne göz önünde bulundurun. Avrupa sancılı bir süreçte. Amerika Birleşik Devletleri dünya arenasında itibarı gittikçe tükenen bir ülke. Evet, tekrarlıyorum. İnanmayanlar, korkanlar artık anlayın. Biz bir mütabakata varıyoruz burada Karabağ üzerine. Ne Amerika Birleşik Devletleri'nin söz hakkı var, ne Fransa'nın, ne Avrupa Birliği'nin. Aynısı Doğu Akdeniz'de de olacak, Libya'da da olacak, Suriye'de de olacak, Irak'ta da olacak ve daha neleri gelecek. Hepsini size ileride anlatacağım. Detaylı detaylı olmadan önce hem de. Ama size bir şey söyleyeyim. Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği artık konuşmaya, kale almaya bile değmez. Çünkü oradaki şifre sokak.
Bunu sizinle gerçekten samimi ifadelerle paylaşıyorum. Türkiye'ye ambargo uygulayacaklarmış. Safsata bunlar. ABD Türkiye'yi stratejik olarak karşısına alamaz. <laughs> Ya daha eski kafa olanlar, o eski darbeci kafasında olanlar düşünüyor ki Amerika Birleşik Devletleri tanrılaştırıyorlar, bitiyorlar. Yıkım süreçleri başladı. İncirlik konusunu biz koz olarak masaya koymuyoruz. Onu diyorlar ya. Bakın tekrarlıyorum. İncirlik konusunu biz koz olarak masaya koymuyoruz. Zaten İncirlik lağvedilecek. Ama bu durum onların alternatiflerinde değil. Bu durum İncirlik üstü boşaltılınca anlayacaksınız. Evet, İncirlik üstü boşaltılacaktır. Amerika Birleşik Devletleri'nin artık hem bu topraklarda hem Orta Doğu'da bir işi yoktur. Söz sahipliği yoktur. Eski dünya, eski Türkiye yok artık. Uyanın. Uyanış çoktan başlamıştır. İç sorunlar, başkaldırılar, ayrılmalar, bölünmeler, etnik savaşın yeniden alevlendirilmesi gibi bunların provaları hep yapıldı. Nabız yoklandı, örgütlenmeler, planlamalar hepsi yapılmış Amerika Birleşik Devletleri'nde. Amerika Birleşik Devletleri için bir çözüm yok artık. Dağılım sürecini yaşayacaklar. Zamba da yaklaşıyor. <laughs> Avrupa Birliği ülkelerinde de tüm provalar yapıldı. Gerekli muhalefetleşme oluşumları yapıldı. Hazır bekliyorlar. Örgütlenmeler STK adıyla finanse edildi. Herkes biliyor hangi isimler arkasında olduğunu. Sokaklar hazır hale getirildi. Ne demiştim? Şifre sokak. İzleyin, çok sıcak bir kış olacak. Avrupa Birliği birçok güçlü ekonomiye sahip ülkeler için yükten başka bir şey değildi. Evet, küçük üye ülkelerin sürekli finanse edilmesi artık istenmemekte ve güçlü ekonomiye sahip olan ülkeler küresel piyasada hem kendi ekonomilerini zorluklar çekmeye başladı. Son bütçe kararında Avrupa Birliği'nin daha bu hafta gelecek bütçenin %70'ini Avrupa Birliği'ni korumak için ayırmışlar. Bu size bir işaret değil mi? Kendileri yıkım sürecinin başladığını, alarm sinyallerin çaldığının farkındalar ama engelleyemeyecekler.